Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa on beş kırk beş. Bugün sizlerle sizlerle arkadaşlar bu arada mod tanıtımı yapacağız. Kamera arkasında biraz çekeyim artık. Ya hi yazdım. Ay. Ya, nam, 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 nam. Hadi bakalım. Devam edelim. Bu arada benim ama onu göstermeyeceğim. Hiç gösterdim yok. Bu arada modu ben yapma, yapmadım. yüzde yüz F R on beş kırk beş yazdı. O mod F R on beş kırk beş tarafından yapılmıştır. Bu arada F R on beş kırk beşe abone olmayı unutmayın. Hedef, benim hedefim vallahi yüz abone. F R on beş kırk beşi beş bin abone yaparız inşallah. Kendisinin modu çok güzel. Çok güzel modlar yapıyor. Ona abone olmayı unutmayın. Yani diyeceğim tek şey bu. Discord nokta G G çizgi Minecraft adresinden geliştirebilir. Geliş, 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 geliş. Ne diyor lan bu? Beta sürümüne katıldığınız için teşekkürler. Abi eyvallah. Arkadaşlarınız dünyanıza katılamıyorsa, yo aynı sürümde olmadığımız için de ola, olabilir lan. Minecraft. Girdi mi? Evet. Of. Modcumuz F R on beş kırk beş. F A R Hayat. Aa, The Last çok seviyorum ya. Kevin Sword. Evren Sword. Tamam kardeşim. Yok yok. Kamera arkası. Bir dakika. Kamera arkası. Kaç dakikamız olmuş? İki dakika. Hızlı hızlı olun. Daha itemler gelecek. Dolu dolu. İtemimiz çok arkadaşlar. Ersin Craft'ı yapıyoruz. Ha. Device çok iyi ya. Kavun.
Ya arkadaşlar F R on beş beş modu böyle bitti sanıyorsanız bitmedi. Tabii ki de. Aa, en sevdiğim. Bilgisayar, bilgisayar. Ben bu arada çoğunu koymuyorum. Modlarda koyasım yok. Miproksin, miproksin de. Bir kat daha getirelim. Yok bunlar. Çok da yapmışız ha. Ama ne yapalım ya. Sadece tahmin için. Arkadaşlar benim hedefim yüz abone. Lütfen yani abone olun. yüz iki yüz. Sen ne diyorsun be?
Yok, araba duyuyor.
Araba mı dövüyor?
Hayır. Araba ses çıkar.
Araba sesi. Hiçbir şey anlamıyorum ben küçücük bebek dilinden. Lan ne yaptın? Neyse. Ha. İki, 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 iki. Bunların arasında boşluk lazım. Tıt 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 tın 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 tın. Evet arkadaşlar artık moda geçelim de bizim yeter artık. Ya Give us zombie zombie spawn spawn x spawn x altmış dört. Tamam. Stone Converter Fer'den. Bu arada şey bir şey falan yapmıyor Stone Converter. Sadece taşı çeviriyor.
Hocam nerede?
Dogi Sword.
Şimdi sizin aranızda kavga kadıncağız ne yapsın yazık.
Bunu kaldı. Kaldı çabuk.
Haberi yine
Kaldı.
Anne şuna bir şey söyle.
Çabuk kaldı.
Ee, ya yine fanota çevirmek istemiyorum şunları ya. Void, pardon Void. Void, Void'e çevirdim. Çok iyi. Void multitude. Multi, multitude. Oğlum! Bunun yanması geçti. Bak bana vurur bu. Sen ciddi olamazsın. Ya yemin ederim bir şey var. Heh. Böyle Fanot Sword var. Fanot kılıcı. Hızlanın hadi. Böyle bir tane kılıç var. Sword. Bakın. İstediğiniz şeyi yanınıza çekebilirsiniz. Bakın. Şimdi gelebilirsin. Sen videomuza konuk olduğun için T S K'ler. Şunu yaratıcı modda deneyeceğim. Void'lar. Sword işte. Bunda. Evren Sword. Bakın. Uçmak yoksa evet artık yok uçmak. Bir dakika artık. Abi biraz hızlı olalım. Yani Kevin on beş var. Bir şey olmuyor. Çalışmıyor. Arkadaşlar device var. Böyle. N C. Böyle boş şişe var. İyileştirme iksiri. Bir şey olmuyor. Bunu denemedik. Entity iksiri. Uf bakın. En iyi item bu. Warden'a bile tek atıyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Bir Fire Nitroxin. Böyle. Kanlı nitroksin. Nitroksin.
Hiporoksin. Aa, çok hızlıyım, kuvvetliyim şu an. Ondan sonra böyle Iceman Staff var. Buna geçelim. Boralo Ender. Ok düşürüyorsunuz böyle arkadaşlar. Ee, Codman Çimen var. Konsey Blok. Ee, Dirt televizyon, toprak televizyon, makine, bilgisayar. Bakın oynarsınız böyle. Minecraft falan yüklersiniz. Ekstra göstereceğim bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.